Kilis'te kış hazırlıkları sürüyor. Hava sıcaklıkların yaz günlerini aratmayacak derecede yüksek olması kış hazırlıklarını henüz bitiremeyen vatandaşlara yararken, salça ve pekmez yapımının kent genelinde devam ettiği görülüyor. Bu yıl tam anlamıyla kavurucu bir yaz mevsimi geçiren Kilisliler, sıcağın çilesini çekerken nimetlerinden de faydalanıyor. Eylül ayında da güneşin sıcak yüzünü göstermeye devam ettiği Kilis'te özellikle biber salçası ve gün pekmezi yapımı devam ediyor. Kış hazırlıklarını tamamlayamayan vatandaşlar için önemli bir fırsat olan bu güneşli günler etkisini sürdürürken, damlarda salça ve pekmez tepsilerine rastlıyoruz. Kilisli vatandaşlar yağmurlar gelmeden hazırlıklarını tamamlamaya çalışıyorlar. Zeytin üreticilerinde heyecanlı bekleyiş. Kilisli zeytin ve zeytinyağı üreticisi Şerif Mercimek, Ekim ayının sonunda başlayacak zeytin hasadı için üreticilerin heyecanlı olduklarını belirtti. Zeytin hasadı öncesinde bir açıklama yapan Mercimek, Türkiye'nin önemli zeytin ve zeytinyağı üretim merkezlerinden biri olan bölgemizde Ekim ayı sonunda zeytin hasadının başlayacağını söyleyerek, zeytin üreticilerimizin hasat için heyecanlı bekleyişleri sürüyor. Kaliteli ürün elde edebilmek için biz üreticiler, kendi imkanlarımızla zeytin ağaçlarının bakımını yapmaya çalışıyoruz, dedi. Kilis'in zeytini ve zeytinyağının kalitesinin tartışılmaz olduğunu vurgulayan Mercimek, bizler de ekmeğimizi kazandığımız atalarımızdan dedelerimizden kalan zeytinliklerimizin bakımlarını düzenli şekilde yapıyor ve bazı yerlerde ağaçlarımızı gençleştiriyoruz. Daha fazla ve kaliteli ürün alabilmek için zeytin ağaçlarının bakımlarının sürekli şekilde yapılmasının gerektiğini çok iyi biliyoruz. Geçen yıla göre biraz daha iyi bir yıl geçireceğiz, rekoltemizde bir artış bekleniyor, sektörde bir var yılı, bir yok yılı vardır. Bu durum bölgeye göre değişir. Bu senede var yılı diye konuştu. Türkiye'de zeytinyağı tüketiminin hala istenilen seviyelerde olmadığını vurgulayan Mercimek, dünya ile kıyaslandığında hala çok gerilerde olunduğuna işaret etti. Cuma namazında maske ve seccade dağıtıldı. Kilis Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü personeli tarafından bu hafta Cuma namazında bazı camilerde maske ve seccade dağıtımı yapıldı. Cuma namazı öncesinde Ulu Cami, Hacı Cümbüş Cami, Kayabaş Cami ve Küçük Sanayi Sitesi camilerinde kurulan standlarda vatandaşa maske ve seccade dağıtımı yapıldı. Namaza gelen vatandaşlara Kilis Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü personeli tarafından sosyal mesafe konusunda hatırlatmalar da yapıldı.
Dağıtıma İl Müdürü Bahattin Yetim, birim müdürleri, lider ve gönüllü gençler de katıldı. Bağımsız Türkiye Partisi 19. yaşını kutluyor. 25 Eylül 2001 yılında kurulan Bağımsız Türkiye Partisi'nin BTP 19. kuruluş yıldönümü nedeniyle bazı açıklamalarda bulunan BTP Kilis İl Başkanı Alaeddin Özkar, Bağımsız Türkiye Partisi denildiğinde ilk akla gelen tam bağımsızlıktır. Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın ortaya koyduğu milli ekonomi modeli ve diğer projeleri bu bağımsızlığın sürdürülmesi için adeta birer anahtardır. Bugüne kadar hiçbir şartta geri adım atmadan bu millet için gecesini gündüzüne katarak çalışan Bağımsız Türkiye Partisi kadroları, bundan sonra da bu bayrağı aynı azim ve kararlılıkla taşıyacaklardır, dedi. Türkiye'nin sorunlarının çözümünün Bağımsız Türkiye Partisi'nde olduğunun altını çizen Özkar, BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş'ın şu sözleriyle açıklamasını sürdürdü. 3 Kasım 2002 yılında girdiğimiz ilk seçim siyasetteki ilk sınavımızdır. Biz bu sınavda Bağımsız Türkiye Partisi'nin teşkilatları olarak çok güzel çalışmalar gerçekleştirdik. 2020 yılında da aynı ruhla siyasi çalışmalarımıza hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Bu noktada tüm Türk milletini ve tüm Türk gençliğini bu hareketin içinde yer almaya davet ediyorum. Çünkü Türkiye'nin var olan tüm sorunlarının çözümü ve ülkemizin çıkarı Bağımsız Türkiye Partisi'ndedir. Merhum babam, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş'ı rahmet ve minnetle tekrar anlıyorum. Onun yaktığı meşale içimizde hiç sönmeden devam edecektir. Biz bu ateşin sönmesine asla müsaade etmeyeceğiz ve onun bize emaneti, onun bize mirası olan bu kutlu davayı Allah'ın izniyle iktidara taşıyacağız. Kilis Üzüm Üreticileri Birleşti. Kilis Üzüm Üreticileri Birliği'nin genel kurul toplantısı Musabeyli Kaymakamı ve Vali Yardımcısı Vekili Sertaç Kırçuval, İl Genel Meclis Başkanı Ş. Mehmet Yalçın, İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu, Musabeyli İlçe Müdürü Nurettin Yıldız ve birlik üyelerinin katılımlarıyla gerçekleşti. Genel kurulda konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü Kökçüoğlu, üzümün Kilis için en önemli tarım ürünlerinin başında geldiğine dikkat çekerek, ilimizde tarımsal üretimde çok önemli bir yere sahip olan zeytinden sonra, üzüm de çiftçiler için hayati öneme sahip bir üründür. Ancak bölgede uzun yıllar eski usullerle üretim yapılması, hastalık ve zararlılara karşı etkin mücadele yapılamaması, ürünün değerinde pazarlanamaması gibi nedenlerle bağcılık istenilen gelişmeyi göstermemiştir. Kuruluş Genel Kurul toplantısını yaptığımız Kilis İli Üzüm Üreticileri Birliği sayesinde ilimizde bulunan üzüm üreticileri bir araya gelecek, 5200 sayılı Tarımsal Üretici Birlikleri Kanunu'nda öngörülen üzüm üretimi talebe göre planlanacak. Üretilen ürünün özellikle de yöremize ait kurutmalık horoz karası çeşidimizin kalitesi arttırılarak katma değeri yüksek bir şekilde pazarda yer alması sağlanacak, böylece üzüm üreticisi çiftçimizin yüzü gülecek ve emeği yerde kalmayacaktır. Birliğimizin ilimiz Üzüm üreticisi çiftçilerine hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yine birliğin kurulmasında emeği geçen başta Sayın Valizimiz Recep Soytürk'e, milletvekillerimize, ilçe kaymakamımıza, İl Genel Meclis Başkanımıza şükranlarımı sunuyor, Musabeyli İlçe Tarım Müdürlüğümüz ve personelleri başta olmak üzere İl Müdürlüğü personelimize teşekkür ediyorum. Birlik yönetimine seçilenlere başarılar diliyorum, dedi. Daha sonra İl Müdürü Kökçüoğlu, Musabeyli İlçe Müdürü ile birlikte kurutmalık üzüm üreten çiftçilerin sergilerini ziyaret etti ve bazı incelemelerde bulundu.